Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Smash Hit'te uzun süreden sonra devam ediyoruz. Arada sırada bir ses gidebilir çünkü <laughs> arkada robot kasılıyor oyunda. Oyunda kasılıyor. Klasik modla. Mayhem Post Challenge Training. Bu arkadaşlar. Kulüp. Bakalım. Ama bu arkadaşlarınız oynayacağınız bu oyun. Yok arkadaşlar, bu kötü, ben bunu sevmedim. Menü. Beginners. Co-op. Mayhem. Çok zormuş. Bir kere hiçbir şey zor değildir. Bir kere ölürsen bitiyor mu yani? Bakayım. Yok, bitmiyor. Arkadaşlar dünyanın en basit oyunu. Bu oyun Mayhem'de de bitirelim. Ya, yalan bu arada. Sıkıntıdan çıkmışım buranın. Arkadaşlar bunu baştan sona size göstereceğim. Ne sonunu size göstereyim işte. O kadar uzun süre bir şey değil aslında. Çok rahat. Şöyle vursun zaten oyun bitti. Bize zor işlemez. Ne? Arkadaşlar okullar açılınca çok video çekemeyeceğim. Yani sadece gelirse hafta sonu gelir videolar. Onu söyleyeyim. Zaten hala bilgisayardan video gelemeyecek ama bilgisayardan video yani çalışıyorum. Yapabiliriz artık. Bilgisayara yeni bir şeyler alacağız. Yeni bilgisayar alacağız öyle. Arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Burada da güzel videolar çekiyoruz. Hatta linkini ben videoya koyarım. Siz ya direkt link olarak gözükür ya da ben teker teker yazarsınız işte. Aa bu mu? Bu mu? O boss buymuş arkadaşlar. Aynen de bize koymaz. Birinci checkpoint arkadaşlar. Oha lan. Arkadaşlar Pet Simulator X'i bırakırsam Discord sunucuma gelirseniz size böyle kullanmadığım kötü petler atarım. Açık tabii ki de. Tek yapacağınız şey Discord sunucuma gelmek. Çünkü kimse yok arkadaşlar. Yani 3 kişi var, onlar da arkadaşlarım. Gelirseniz çok mutlu olurum yani.
Discord sunucumu bir dolduralım bakalım. Discord sunucuyu geliştirmeye çalışıyorum. Geliştireceğim de. Hayır öyle şeyler olacak. Ah! Hı! Çarpıyordum. Kırıl. Arkadaşlar bu oyun oynarken ben çok stres atıyorum ya. Camlar kırılıyor ya. Aklıma böyle milletin camını kırıp rahatlıyor gibi bir hissiyat var. Oyun biraz laglı galiba. Lagı var oyunun. Yani bu 3 points, yani 3 yazıyor ya, o 3 tanesi 3 tane top verdi demek. Ya! Perfecto mundo. Arkadaşlar PES 2020 çıkana kadar, 2021 çıkana kadar, 2020 daha doğrusu 2022 çıkana kadar yani video, yeni PES videosu gelmeyecek. PES 2021'i ben hiç sevmedim mobile. Ben oynayamıyorum yani. O yüzden PES 2022 inşallah güzel olur. Umuyorum ki güzel olacak. Boss bir git ya. Top mu açacak? Öl oğlum ya, öl. Gıcık herif her checkpoint'te geliyor galiba. Yarım saatte ölmedi. Camında gizli gizli tuzaklar var ya. Bak böyle. Mesela şurada bir tane tuzak var. Bak şurada var. Gördünüz mü? Onları önceden kırarsanız. Gördünüz mü? Nereden gözüküyordur. Bak ama bazıları gözükmüyor. Bazıları gözüküyor bak. Gördün mü? Kırarak başladı. Hala sonra kesilmedi. 2 milyar canı kaldı ya. Ya. Olsun. Bunlar ısınma turları arkadaşlar. Top bile fazla oluyor arkadaşlar. Yani düşünün.
Bak gördün mü, top sahası aldı. Çok rahatlatıcı ya. Çok gerçekçi olmasa da rahatlatıcı yani. Rahatlatıcılıkta üstüne yoktur gibi bir şey. Burada bayağı bir gelişeceğiz. Bunları kırarak. Arkadaşlar bayağıdır video gelmemesinin sebebi çekecek oyun bulamıyorum. Ama kanala abone olmayı çok unutmayanlar unutmayın yani. 6. dakikaya mı gelmişiz? Evet. Oyun kastı. Oyun kastı. Arkadaşlar bugün bir 5 kaç checkpoint var bilmiyorum ama bir 5. checkpoint'e kadar gelirim. Sonra bırakırım. Çünkü kasılıyorum arkadaşlar. Bayağı hem de. Bayağı. Arkadaşlar etraftaki şeyleri boş vereceğim. Ben oraya sadece tıklayacağım. Hatta arkadaşlar ben ikinci checkpoint'e kadar, ikinci checkpoint gelene kadar video yani keseceğim oraya. İkinci checkpoint'e gelene kadar şey yapacağım. Zaten hepsi aynı. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar geldim yeni checkpoint'e. Yeni checkpoint burası. Tanıdık geliyordur. Çok geliyordur. Galiba burada lazerler var. İnşallah korkmam. Hala kırmadım. Sandığın 500 milyon canı kaldı, hala kırmadı. Ölecek ama. İki checkpoint daha geçeyim sonra kapayacağım. Videoyu bitireceğim daha doğrusu. Arkadaşlar videoyu durdururum, hemen geliyorum.
Geldim. Geldim arkadaşlar. Ve pompik. Arkadaşlar şu camları kırmak çok güzel ya. Arkadaşlar videoyu kesmek benim çok hoşuma gidiyor çünkü kendi videolarımı attıktan sonra tekrar izliyorum ben. Şimdi bir an önce videoyu bitirmek istiyorum. Discord sunucumun linkini attım. Arkadaşlar çok birilerinin gelmesini istiyorum. Gelmiyorlar. Hiç kimse gelmiyor. Ama Allah'tan videolarımı izliyorsunuz. Arkadaşlar Brawl Stars yine çok yani Allah bilir kaç sene sonra, yani kaç ay sonra Brawl Stars videosu gelir bilmem. Buraya hatırlıyorum. Arkadaşlar çoğunlukla böyle olacak. Ben yine öbür checkpoint'e gidince videoyu açarım. Şunları da alayım. Arkadaşlar ben durdurmuyorum. Nedense tek videoyu pause'dan sonra yeniden başlatıyorum. Öyle oluyor. Direkt kendisi duruyor ve yeni checkpoint bura. Son checkpoint'e geçince, yani 5. checkpoint, son checkpoint değil 5. checkpoint. 5. checkpoint'e geçince 5. checkpoint'i bitirmeyeceğim. 5. checkpoint'e geçince videomuzu bitiririz. Ya da arkadaşlar Discord sunucumun linkini galiba atamayacağım çünkü ben galiba sadece arkadaşlara ayarladım. Başka bir zaman. Başka bir zaman sunucumu silersem belki linkini atarım. Ama galiba sadece arkadaşlara ayarlamıştım.
Lan. Buraya buraya. Direkt public sunucu oluşturacağım. Bam bam. Bakın böyle bosslar, böyle salak saçma bosslar da geliyor. Zaten easy peasy bize göre. Çünkü biz neyiz? Şimdi beyazlayacak bu. Sarı sarı şeyler atacak. Bir daha mı atıyor? Dön arkanı kıçını dön. Ah, bak bye. Tek onlar altılı yani 6 çarpı 3 çarpı 3. 2 2. Arkadaşlar bu videoda da bu kadar. Daha fazla böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.